Birisi öyle delice bir şey attı ortaya, diğerleri de aldı onu hemen dillere pelesenk tekrar edip durdular. Millet de bilmiyor galiba, çok kötü bir şey bu falan dediler yani. Vardı yani belli bir dönemde belki hani bunların paralel dedikleri şeylere belki uygun. Belki onlar için söylenmesi gerekli olan bir şey olabilirdi. Çünkü anlamsız bir şey, bu anlamsız iddialar için kullanılabilirdi bu. Fakat bugün hizmet eden camiaya karşı kullanıyorlar. Allah Celle Celaluhu onlara nasip etmediği bir şeyi 50 türlü badirenin bulunduğu bir yerde, ekonomik durumu orta ölçekte Türk insanına, Anadolu insanına yaptırtıyor bunu. Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Boşnağıyla, Arnavuduyla, Makedonlusuyla, Anadolu insanına Allah bunu yaptırtıyor. Size dünyanın 160 ülkesinde, 163 değil mi? 163 ülkesinde okul açma imkanı bahşediyor. Ve zannediyorum bu sene öyle dediler, 1400 tane oluyor. Bu ne yani? Bir nispet olsun diye, nispetle meseleyi tavzih edelim diye arz ediyorum. Bütün Avrupa devletleri, devleti aliyenin şöyle böyle sınırları vesayeti altında bulunan ülkeler içinde 2-3 asırda 1200 okul açmışlardı. 2-3 asırda. Sizin böyle bir şeye bağışlanan halk ifadesiyle soyunmanız, evet demeniz, vire bismillah demeniz 91-92 yıllarda başlıyor. Demek ki 20 sene. Elin alemin 2 asırda yaptığı şeyin çok ötesinde Allah size bir iş yaptırtıyor. Öyle bir iş ki bu, zannediyorum meleği alanın sakinleri bunu alkışlıyor. Ve gittiğiniz yerlerde 20 senedir o insanlar, yabancı insanlar, farklı kültürün çocukları. Bunların içinde çok farklı dinde insanlar var. Kabile dinlerinde insanlar var. Farklı lisan kullanan insanlar var. Sizin nabzınızı tutuyorlar. Kalplerinizi dinliyorlar. Onca tezvirata, ihvaya rağmen, onca aldatmaya rağmen hala siz bu ölçüde orada mevcudiyetinizi devam ettiriyorsunuz. 50 defa yabancı misyon şefleriyle konuşuyorlar.
O devlet adamlarına telefon ediyorlar. Size şu avantajları tanıyacağız. Bugüne kadar kimseye müyesser olmayan bu camianın açtığı okulları kapatalım. Dünyanın kurtuluşu bu okulların kapatılmasına bağlı gibi mantığı olmayan, insanı yanı olmayan, mürüvvetle irtibatı olmayan, yapılmamış bir şeyi milletimiz yapmış, onu yıkmaya çalışma, şenaetin, denaetin, fezaetin hiçbir kıstasla kabul edilemeyeceği en korkunç, en ürpertici şeklidir. Allah Celle Celaluhu onu lütfediyor. Şimdi onu yıkmak için uğraşıyorlar. Neye bağlayarak bunu? Bir dönemde başkaları irticaya bağlıyordu. İrtica paranoyasıyla hareket ediyordu. Vaka irtica deyip o paranoyayla açtıkları muhakemeler, efendim o da beraatla sonuçlandı. Temyizle tasdik etti o meseleyi. Hukuk adına cinayetle işleyen o insanların kör gözlerine, sağır kulaklarına sokulsun. Paralel paranoyası yaşayan ve ona göre insanları alan, içeriye atan gayri hukuki insanların kör gözlerine, sağır kulaklarına sokulsun. İrtica küfür takiyesiydi denmişti. Bugün de paralel nifakın takiyesidir denebilir mi? Hiç tereddüt etmeden söyleyebilirsiniz. Çünkü bir iki asırdan beri İslam dünyasında Müslümanlar, Müslüman görünenler arasında da bir sürü münafık var. Bu da o münafıkların takiyesidir. Vesselam.